Şimdi hanımı korumak bizim inancımızın bir gereği zaten. Aynı zamanda kültürümüzün bizim millet olarak ta geçmişimizden gelen bir hasletimiz. Hanımların baş tacı edilmesi. Yalnız hanımı koruyacağım derken veya o ad altında aileyi bu sefer parçalarsanız kaş yaparken göz çıkarmış oluyorsunuz. Sizin biraz evvel söylediğiniz gibi duygusal şiddet diyor mesela. Ekonomik şiddet diyor. E şimdi ekonomik şiddet o kadar muğlak bir kavram ki gidecek bir hanım, eşim bana ekonomik şiddet uyguladı diyecek. Mesela hanım çok son model pahalı bir cep telefonu istedi. Eşi de dedi ki bu ay böyle bir imkanımız yok, alamayacağız. E al sana ekonomik şiddet. Bunu Avrupa'dan ithal ettiler bu kanunu. Bizim arkadaşlarımız, Sosyal İşler Başkanlığımız buna incelediler, baktılar. Avrupa'da on günden fazla bu uzaklaştırmanın olduğu bir ülke yok. Şimdi kendileri bunun nasıl bir sonuç yol açacağını, sonuca yol açacağını bildiği için ayarlamışlar. Ve dediği gibi altı ay bir baba evden uzaklaşınca bir daha döner mi? Dönse aynı havayı, aynı sıcaklığı bulabilir mi? Ve iki buçuk yılda yedi yüz elli bin baba evden uzaklaştırıldı bu kanun yüzünden. En ufak bir beyanla, delil yok, ispat yok, yazılı bir belge yok, fotoğraf yok. Sadece hanımın iki dudağının arasından çıkan bir beyanla ve sadece fiziksel şiddet de değil, ekonomik şiddet, duygusal şiddet her neyse altı ay uzaklaştırıyorsunuz. E yedi yüz elli bin babanın evden uzaklaştırılması, ailesi, çoluğu, çocuğuyla milyonlarca insanın perişan olması demek. Biz Niğde'ye geçtiğimiz aylarda gittik bir program vesilesiyle. Niğde'nin merkez nüfusu yüz seksen bin. Geçen sene altı bin beş yüz boşanma olmuş Niğde'nin merkezinde. Yani biz kulağımıza inanamadık. Çünkü bu aileleriyle otuz bin insanın etkilenmesi demek, belki daha fazla. E şimdi yüz seksen bin nüfus olan yerde otuz bin insan bir senenin içinde bundan dolayı perişan oluyor. Ayrıca Avrupa'daki uygulamasında çok ağır yaptırımları var. Mesela eş sonradan bunu yeminli bir belgeyle başvuruyor veya yemin ediyor orada. Hı hı. Bunu daha sonra ispat edememesi veya yalan olduğunun çıkması halinde nafaka alamıyor, hiçbir güvencesinden yararlanamıyor eşinin. Bundan sonra hapis cezasına kadar gidecek cezaları var. Yani orada şiddeti önleyelim derken bir yandan da bunun tedbirlerini almışlar. Aileyi, erkeği perişan etmemek için. Ama burada maalesef bu şekilde çok acayip ucube bir şekilde uygulanıyor. Hı hı. Bunlar tabii tesadüf olduğuna inanmıyoruz. Bunlar planlı hareketler, dış güçlerin planı tabii. Bunu kastediyorum. Çünkü yüz sene önce bu ülkeyi tankla, topla, tüfekle yıkamadılar. İşte Maraş'ın kurtuluşuna gittik daha geçen hafta. İnanılmaz bir destan, inanılmaz bir kahramanlık. E, Çanakkale ruhu öyle, Maraş ruhu öyle, hepsi öyle. E nasıl çökerteceğiz bunları?
Ailenin temeline dinamit koyalım. Aile kurumu çöksün, çürüsün. Aileler dağılsın, parçalansın. Yani bunu maksatlı yapıyorlar. Buradaki insanlarımız da bunun farkında olmadan maalesef gaflet içerisinde uyguluyorlar. Sonradan sonuçlar çıkınca pişman oluyorlar, üzülüyorlar, kızıyorlar kendileri de. Devlet yetkililerinin böyle açıklamaları var. Ama bunlar dış güçlerin bir planı olarak uygulanıyor. Aynı şekilde bu toplumsal cinsiyet eşitliği de böyle bir felaket. Şimdi öyle zehiri öyle bir ambalajla veriyorlar ki. Mesela ilk duyduğumda ben şöyle duydum. Efendim bilim adamı niye diyoruz? Bu kadar bilimle uğraşan hanımlar var. E, bilim insanı diyelim, sadece erkekler bilimle uğraşmıyor ki diyor. E şimdi siz duyunca diyorsunuz ki gayet mantıklı tabii, bu kadar hanım da var. İş adamı demeyelim, iş insanı diyelim. E doğru, bu kadar hanımın işi var, şirketi var, dükkanı var, esnaflık yapan var. İş insanı diyelim. Sonradan meğerse toplumsal cinsiyet eşitliği ne demekmiş bu? Cinsiyetsiz toplum. Yani kadın erkek diye hiçbir cins kalmayacak. Bütün toplum cinsiyetsiz olacak. Allah muhafaza buyursun. Bunun manası ne? Kadın da erkek de, kadın bulursa kadınla, erkek bulursa erkekle birlikte olacak. Şimdi önce ambalajı gayet güzel oluşturuyorlar. Burada da kadını koruyacağım diye ambalaj yapıyor altı bin iki yüz seksen dörtte.